Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hole in the Wall oyunundayız. Oyun çok güzel, hoşuma gitti. Bugün keşfettim. Değişik bir oyuna benziyor. Oyunun amacını anlatmam gerekirse burada delikler var arkadaşlar. <clears throat> Bu deliklerden zıplıyorsunuz, uzanarak zıplıyorsunuz, yatarak zıplıyorsunuz bilmem ne. Ve sizi herhangi bir takıma atıyor oyuna girdiğinizde. Mesela kırmızı, mavi ve sarı takım. Ya size çarpım tablosu sorabilir ya da bir delik çıkarabilir. Onun içinden atlamanızı isteyebilir. Şu an ben hangi takımdayım? Şu an ben sarı takımdaymışım bakın. Kırmızı takımdan bir oyuncu çıktı şimdi. Ona ne sordular anlamadım. Elma hangisinde diyor. Mesela aşağıda ilk baş gösterdi, hangisinde elma var diyor. Arkadaş bulamadı. Allah senin be. Bakalım bize ne zaman sıra gelecek. Oo, zıplaması gerekiyor. Ben buna yapamıyorum arkadaşlar. Zıplıyorum da tam olarak içinden geçemiyorum yani. Bu zamandır Roblox oynamadığım için bana farklı geliyor. Zıpladı. Aha, zıpladı. Nasıl zıpladı ya? Duvarın içinden geçti ama biraz. Ama zıpladı, helal olsun. Bakalım bana hangisi gelecek. Şu an mavi takımda, ben sarı takım. Daha sarı takımda bana daha gelmedi arkadaşlar. Birazdan büyük ihtimal bana gelecek. En kolayı da buna gelmiş. Oturacak yani oraya. Hiçbir şey yok. Oturması gerekiyor. Aa, oturmadan da oluyor mu ya? <laughs> Hareket. Hadi hadi bana gel, bana gel, bana gel. Ben de yapmak istiyorum. Bacon Man. Bacon Man bakalım bunu başarabilecek mi? %100 başaramayacak arkadaşlar. Böyle bir yapboz yok. Oha. Helal olsun ya. Gerçekten helal olsun adama. Abi dönen delikten nasıl atlayabildi o şey? Evet. Frog 57 853'ü izliyoruz. Gülen suratın sağ altındaki delikten geçecek. Büyük ihtimal zıplayıp yatacak. Oha anasının nikahı. Sen de ne yaptın birader? Hadi ben de oynamak istiyorum. Aa, bana geldi sıra. Evet arkadaşlar başlıyoruz. 3, 2, 1. Hadi ne gelecek? Çarpım tablosu gelmesin. Ya yeter be. Hayır ya. Ne yapacağım abi? Allah belanızı versin sizin. <laughs> İntihar edeceğim. Ters durarak intihar edeceğim. Toplarla oynayayım bari. Sarı top falan götür. Biraz antrenman yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Antrenman yapmadan gerçekten çok zor. Biraz etrafı gezelim bakalım. Etrafta neler varmış. Squid Game oyunu gibi. Hı! Oha. Takım oyununa geldik. Takım oyunu en zoru da takım oyunu. Çünkü biraz önce takım oyununda bize bir şey geldi. Bir delik geldi. O delikten geçmenin imkanı yok yani. Bizim takımda geçmenin imkanı yok gerçekten. <coughs> Boğazlarım daha iyileşemedi. Muz mu? Valla ben aklımda bile tutamadım hangisinde muz var. Oyda adam buldu lan. Helal olsun. 4 kişiden bir kişi yaptı. Evet arkadaşlar sıra bizde. Sarı takımda. Hadi sarı takım. Ben size güveniyorum arkadaşlar. Başarabiliriz. Ayşenur ve Rekulijheim. Nasıl ya? Oha. Abi bunu nasıl yapacağız biz ya? Oo, geçtim. İşte bu. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hiç kimse geçemedi. Ben geçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi profesyonel delikçiyim. Her delikten girerim çıkarım yani. Hiç sıkıntı değil. Ama kırmızı takım kazandı. <laughs> Sıkıntı. Sıkıntı. Moruk. Burada kıyafetler varmış. Ne kadar? Aa, Robux'la satılıyor. The Hall kıyafetleri. 14 Robux. Bakayım. Dene diyelim. Hikaye almam abi 14 Robux'a. Şu deliğin içinden geçebilir miyiz? Geçemeyiz. Kıyafetimizi değiştirelim. Şu şekilde yapalım abi. Sarı takım olduğumuz belli olsun. Merhaba. Frog takım mı değiştirdin lan? Bu oyunu ben biraz şeye benzetiyorum ya. Squid Game'e benzetiyorum. Böyle mini game'ler falan filan. Çok zevkli. Squid Game oyunu da var Roblox'ta. O da çok güzel arkadaşlar. Oynamadıysanız öneririm. Evet bakalım. En kolayı da bu adamlara geliyor. Gördüğünüz üzere. Bizden böyle yan durmamızı istedikleri oyunlar geliyor. Bunlara böyle değişik değişik oyunlar geliyor. İşte şans, tamamen şans. Arkanda C4 var birader. Patlayacaksın, dikkat et. Frog abi patlayacaksın. Çekil lan.
Çekin lan topunuzu. Oha, bu ne böyle ya? Çok değişik bir delik geldi. Ya yatarsın. Ayşenur yat. Yat. Ayşenur. Ayşenur salak mısın kızım sen? Yere yatsan geçeceksin ha. Gene geç. Tamam, sıkıntı yok. Oha, sallanan muz geldi arkadaşlar. Bu delikten de geç de göreyim seni. İnşallah geçemez. Geçti. Helal olsun. Abi adamlar geçiyor demek ki geçiyorlar. Bende sıkıntı var o zaman. Yapacak bir şey yok. Mavi takım. Büyük ihtimal birazdan bana gelecek arkadaşlar sıra ve ben bu yarışı kazanacağım. Hatta bakalım benim kaç puanım var? 10 puan kazanmışım şu ana kadar. Çok kazanmamışım. Bu arada YouTube kanalımın ismini değiştirdim arkadaşlar. Diğer önceki videolarda video girişinde Roblox Dünyam diyordum. Şaşırmayın, artık Roblox Burak yaptım YouTube kanalımın ismini. Çünkü Roblox Dünyam diye başka bir kanal daha vardı. Hiç araya karışmak istemiyorum veya onun üstüne çıkmak istemiyorum. O yüzden Roblox Burak olarak YouTube kanalımın ismini değiştirdim. Bu da ufak bir bilgilendirme. Alimen Pro kardeşim, sen bizim takımdasın. Bunu yapman gerekiyor. Dümdüz dur, hiçbir şey yapma. Aferin sana. Alkışlıyorum seni. Aa. Oha, adamdaki şeye baksanıza. Acaba kaç paraya almıştır bunu ya? Çok güzel duruyor. Arkasında bir şey parlıyor. Kaç Robux'tur Allah kerim. Robux'umuz yok, fakiriz. 55 Robux'umuz var. <laughs> O da bir pek mi görmüyor. Kıyafet almıyorum. Ben tipim bundan sonra bu abi. Böyle takılıyor. Frog'dan sonra büyük ihtimal biz geleceğiz arkadaşlar. Oha. Bak bu da kötüymüş. Ben bundan da geçemem. Evet, Frog zıplıyor ve geçemedi. Evet, sıra bende. 3, 2, 1. Hadi. Güzel bir oyun gelsin. Anasının nikahı abi, bunu nasıl yapayım? İmkansız diyor ya. Cidden mi? Gerçekten cidden mi? Ah! Geçtim lan. Oha, ben bunu nasıl geçtim ya? Geçeceğimi bile tahmin etmiyordum ben. Nasıl geçebildim ya? Çok enteresan. Gerçekten çok imkansız şeyler yapıyorum. İşte profesyonellik bunu gerektirir. <laughs> Geç de göreyim hadi bakayım. Benim gibi profesyonel misin sen aslanım? Benim gibi bir profesyonel olmak için 40 fırın ekmek yemen gerekiyor. Ya ya. İşte öyle Robux yatırıp da kıyafet almak da olmuyor bu işler. X mi 2 2 X. Bırak lan topu. Kıl oldum zaten. Evet, takım oyununa geçtik. Takım oyununa bakalım bizim takım nasıl mücadele edecek. Kırmızı takım şu an çarpım <laughs> tablosu geldi. 4 çarpı 8. Ne yaptınız la? Neyse. 4'te 3 yaptılar. İnşallah bize düzgün bir oyun gelir. Şu an mavi takıma gelecek sıra. Frog kolay gelsin kardeşim. Seni sevdim sarı çocuk. Evet, Frog kardeşimiz inşallah oyunu geçebilir. Ya, çok erken zıpladın kardeşim. 2 kişi geçti. Aa, bir kişi geçmiş. Diğeri de düştü. Bakalım bize ne gelecek? Çarpım tablosu mu gelecek? Yoksa delik mi gelecek? Delik gelsin, delikten. Hadi. Aliman Pro. Güveniyorum kardeşim sana. Oo, en kolayı bu. En kolayı. Şöyle dur. Dur. Aynen. Aynen öyle. Aynen. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit. Kazandık büyük ihtimal. Sarı takım kazandı arkadaşlar. Aa, berabere kaldık lan. Kırmızı ve sarı takım berabere kaldı arkadaşlar. Büyük ihtimal iki takım arasında <laughs> mücadele sürecek. Oyun bitti diyor. Bitti mi? Aa, takımlar tekrar diziliyor. Bu şekilde bir mini game arkadaşlar. Bu oyunun gene linkini ben yorumlar kısmına paylaşacağım. Yorumlara inerek üstte sabitlenmiş yorumumdaki linke tıklayarak bu oyuna ulaşabilirsiniz. Belki aranızda bilenler de vardır. Neyse şunu da yapayım da öyle videoyu kapatayım bari. Son dakika bana geldi. Zor diyor da bize zor işlemez aslanım. Biz imkansızları başarmış insanlar. Dalış yapacağız arkadaşlar. Hop, gördüğünüz gibi bu kadar basit. Bu kadar basit. Görüşmek üzere diğer videolarda. Bay bay.